Abuzi, ben bu tuvalette ilginç bir şey göremedim. Sakın biri sana şaka yapıyor olmasın.
Ne şakası kardeş? Kesin Japonya'daki hayranlarım göndermiştir. Japonlar beni çok sever. İçinden çıkan notta ne yazıyordu biliyor musun?
Ne yazıyordu?
Abuzi bu tuvalete iyi bak. Çok ilginç bir tuvalet yazıyordu.
Deminden beri bakıyoruz. Ben bir ilginçlik göremedim.
Ben bir Japonya'yı arayayım ya, bir sorayım.
Kimi arayacaksın?
Bilmiyorum, rastgele çevireceğim işte. Japonya'da herkes tanır beni. Bakayım onlar mı göndermiş bunu? İlginç bir şeyse kesin Japonlar göndermiştir.
Tamam, hadi ara bakalım.
Telefonum içeride kaldı. Ben bir hemen arayıp geleyim. Diyeyim kardeş konnichiwa. Toro watashi nato okata kuromasita koa kardeş. Diyeyim bakayım ne diyecek.
Ben hala birinin sana şaka yaptığını düşünüyorum. Vah, olamaz. Örümcek hislerim birinin yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Abuzi, benim işim çıktı dostum. Hemen gitmem gerekiyor. Sen keyfine bak dostum. Ben birazdan gelirim.
Japonları aradım. Hiçbir şeyden haberler yok. Ana! Örümcek adam! Ne yaptın sen ya? Tuvaletin içine mi kaçtın? Niye boyun uzadı senin öyle? Ben rüya falan mı görüyorum acaba? Kocaman örümcek adam tuvaletin içine nasıl sığabilir ya? Örümcek adam konuşsana benimle! Örümcek adam bir şeyler söylesene! Nasıl girdin oraya ya?
Dönüp durma etrafında, başım dönüyor.
Hı? Örümcek adam sesine ne oldu senin?
Ne varmış sesimde?
Bu gerçek olamaz. Bir dakika ben rüya görüyorum. Dur bakayım bir yüzümü yıkayayım. Ah, yüzümü de yıkadım. Her yerimi yıkadım. Bakayım hala aynı.
Ben örümcek adam, sen kimsin?
Ne örümcek adam, ne örümcek adamı? Bir kere sesim bile örümcek adamın sesine benzemiyor. Kimsin sen? Söyle çabuk bana.
Nasıl sen kimsin? Söyle bana çabuk.
Ben Abuzi, süper Abuzi de derler. Çıkar mısın o tuvaletin içinden bakayım? Ne yaptın örümcek adama? Çabuk söyle.
Örümcek adam benim.
He, tabi tabi sensin. Söyle bakayım o zaman. Örümcek adamın kaç tane çocuğu var?
Örümcek adamın 3 tane çocuğu var.
Bilemedin işte, kandırıkçı. Ne yaptın örümcek adama? Seni git al bakayım sana. Pis tuvalet.
İşte bunu yapmayacaktın sen. Kim oluyorsun da bana vuruyorsun?
Ne yaparsın acaba? Ne yaparsın?
Senin saçlarını yolacağım, saçlarını.
Nasıl yolacaksın acaba? Elin kolun yok, bacağın da yok. Nerenle vurmayı düşünüyorsun acaba bana? Kimsin sen? Çabuk söyle bana, örümcek adama ne yaptın? Oh!
Ya nasıl vuruyormuşum?
Şimdi senin var ya kapağını kıracağım, o sifonunu falan borunu koparacağım senin. Kim gönderdi seni buraya? Çabuk söyle yoksa şimdi bir şey yapacağım ha, bir şey yapacağım sana.
Gel gel ha, gel gel, kolaysa yap bakalım, kolaysa yap. Bana skibidi tuvalet derler.
Şimdi senin gibi tuvalet oh! Bu Kardeş sinirimi çok şey yaptın ha. Ama bu kadar da fazla bir tuvaletten dayak yiyorum. Gel bakayım buraya sana gidi sana. Çık o tuvaletin içinden. Erkek sen çık o tuvaletin içinden.
Oh, çıkamam çünkü bu benim doğal halim ve bu da benim yumruğum.
Ya! Örümcek adam! Neredesin örümcek adam? Ne yaptın örümcek adama söylesene ol. Hala vuruyor vurma tamam.
O zaman kavgayı bırakalım yoksa seni çok fena pataklayacağım.
Tamam bırakalım tamam. Hadi barış barış yapalım tamam.
Gelmesene üstüme, gelme üstüme.
Tamam hadi tamam hadi.
Hala üstüme geliyorsun.
Ay tamam vurma ya aman. Ama şunu bir al bakayım. <laughs> Ay, nasıl çaktım ama. Kardeş ya tuvaletten mi korkacağım ha? Senin gibi tuvaletleri ben çok şey yaptım. Tuvaletlere şey yaptım ya. Aman neyse boş ver söylemeyeyim. Örümcek adamı yedin örümcek adama dönüştün değil mi? Ay vurmasana. Ay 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 ay.
Örümcek adama bir şey yapmadım ben.
Beni ıslattın ya çok kızdım al bakalım sana.
Artık durur musun? Kavgayı keselim.
Of tamam ben de yoruldum hadi keselim. Kimsin sen söyle bakalım.
Benim adım Skibidi Örümcek.
Peki skibidi örümcek tuvaletimin içinde ne arıyorsun acaba ve örümcek adam nerede?
Ben burada yaşıyorum ve örümcek adam burada. Örümcek adam benim çünkü.
Ya bırak örümcek adam bir kere senin gibi konuşmaz. Sen iyi misin kötü müsün söyle bakayım.
Ben çok iyiyim. Herkese iyilik yaparım.
Gerçekten mi kardeş? Sesin de tanıdık geliyor ama.
Ben yeni süper kahraman. Skibidi örümcek tuvalet. Son zamanlarda çok meşhur oldum. Çok ünlüyüm yani.
Gerçekten mi kardeş? Hadi o zaman beraber çıkalım gezelim. Biraz hava atayım. Skibidi örümcek tuvalet benim arkadaşım derim. <laughs> Hıhıy! Meşhursun değil mi? Nasıl meşhur oldun sen?
Short videolarıyla meşhur oldum.
Allah Allah. Ne özelliğin var ki meşhur oldun? Bildiğin tuvaletsin ya. Konuşan tuvalet. Herkes geliyor senin üstüne oturuyor falan.
Öyle şeyler söyleme.
Tamam tamam gel kardeş özür dilerim. Kim gönderdi seni buraya acaba? Neredesin geliyor musun?
Geliyorum, geliyorum. Bacağım olmayınca biraz zor geliyorum. Araban da antikaymış, hiç güzel değil.
Senden güzel ama.
Ha, çok komik, çok komiksin.
Ne oldu alındın mı? Tamam sen de güzelsin. Dünyanın en güzel tuvaletisin. Şş, bana bak seni Joker mi gönderdi bana? Böyle saçma bir hediyeyi gönderse gönderse Joker gönderir.
Saçma sensin. Bana saçma diyemezsin. Ben çok faydalı bir aletim.
Tabii canım çok faydalısın. Her eve lazımsın sen. Şu Joker'i görelim bakalım. Aha şurada oturanlar var. Önce şunlara biraz hava atayım canım. Hıhıy. Merhaba kardeşler. Skibidi tuvalet hani var ya meşhur skibidi tuvalet. Benim arkadaşım. Bakın değil mi skibidi tuvalet? Benim arkadaşımsın değil mi?
Olabilir.
Nasıl olabilir? Arkadaşımsın işte. Arkadaşım arkadaşım şaka yapıyor. Hıhıy arkadaşım şaka yapıyor. Kahveyi içseydin ne ettiriyorsun? Bunlar da pek sinirli çıktı skibidi tuvalet. Hadi gidelim buradan.
Sizin hepinizi yere sererim ha.
Bu kavgaya gerek yok. Ah! Ben bir şey yapmadım ha. Skibidi tuvalet. Ah!
Kardeş öyle arkadan saldırılır mı? Biz kavga etmek için gelmedik. Hadi skibidi tuvalet. Gidiyoruz kavga yap. Bak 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 bak. Ya istemeden oldu, düştüm üstüne. İttirdi birisi. Hadi skibidi tuvalet. Bin arabaya, bin arabaya kardeş, biz gidiyoruz. Oh. Ya ama bak kavga etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Zorla kavga ettireceksiniz bana. Vurmasana tuvalete, kıracak bir tarafa.
Nasıl korkuttu baba onları?
Ya bırak, bir de herkes beni tanıyor diyorsun. Kimse seni tanımadı, hatta iğrendiler bence senden.
Asıl iğrenç sizsiniz.
Kim?
İnsanlar.
He, tabi tabi. Az kaldı, geldik sayılır. Hah, işte burası. İşte geldik.
Ne oluyor kardeşim? Koca yolda niye kaldırıma çıkıyorsun? O abuzi. Sen misin o?
He, benim kardeş, ne haber?
Arabama niye çarpıyorsun şabalak?
Ya boş ver arabayı, bak kimi getirdim sana.
Kimi getirdin sen getirdin. Arabamı yamulttun, ödeyeceksin.
Skibidi tuvalet. Gel bakayım, bu adam mı gönderdi sana, söyle bakayım.
Tuvalet mi? Ne tuvaleti ya? <laughs> Bu ne ya? Örümcek adam tuvalete mi kaçmış?
Ne haber palyaço?
Yok, bu örümcek adam değil. Bu kim kardeşim?
Sen daha iyi tanırsın.
Nereden tanıyayım ya? Konuşan tuvalet. Ömrümde böyle bir şey görmedim ben. Arabamı ödeyeceksin abuze.
Bırak şimdi arabayı. Birisi bana bu gizemli tuvaleti göndermiş. Demek ki sen değilsin.
Kardeşim böyle bir tuvalet olabilir mi ya? İçinden ne çıkmış öyle? <laughs> Bir de örümcek adam maskesi takmış. Tuvalet, ne haber tuvalet?
Seni pataklarım palyaço. Skibidi tuvalet diyeceksin bana.
Bir de tehdit ediyor ha. <laughs> Sadece boynu ve kafası var, seni pataklarım diyor.
Küçümseme onu. Hakikaten pataklayabiliyor.
İner misin arabamdan? Kolu yok, bacağı yok, nasıl araba kullanıyor bu ya?
Oh!
Tuvalet araba kullanıyor. Ay!
Skibidi tuvalet çok ayıp ama. Hemen arabadan iner misin lütfen? Ay! Aman dur.
İmdat, yetişin, arabamı tuvalet kaçırıyor. Ah!
Skibidi tuvalet hiç senin gibi bir tuvalete yakıştıramadım doğrusu. Başkasının arabasına izinsiz bilinmez tuvalet. Tuvaletler öyle yapmaz.
Ah! İmdat, tuvalet arabamı kaçırıyor. Niye getirdin bunu benim yanıma kardeşim?
Kim gönderdi onu arıyorum o yüzden.
Çalınırsa kolayca bulayım diye arabaya GPS cihazı koymuştum kardeşim. Bak gördün mü işte orada, nasıl bulduk ama.
Güzel fikir Joker.
Hadi bakalım tam tepesine in, durdur arabayı.
Tamam şimdi hoppa. Iskaladım ya.
Hadi hadi. Kaçmasın ama, havalan havalan.
Ha durdu işte bak. Dur tepesine. Ha, dur dur kaçma. Tuvalet.
Skibidi tuvalet! Skibidi tuvalet!
Ne biçim ismi var kardeşim? Tuvalet diyelim geçelim. Ne skibidi tuvalet falan.
Ama ismi öyle kardeş. Bütün dünya biliyor Skibidi tuvaleti.
İnsanlar şaşırmış kardeşim. Böyle bir şey nasıl meşhur olabilir ya? Çok saçma.
Beni de kandırdı yalnız. Ben çok iyi biriyim. Yeni süper kahramanım falan dedi.
Süper kahraman mı? Tuvalette süper kahraman mı olur ya?
Ama her eve lazım değil mi? Her evde olması lazım.
Var zaten. İşimiz çıkınca uğruyoruz yanına.
Evet, işimizi halledip çıkıyoruz sonra yanından. İşte o da bunu istemiyor.
Neyi istemiyor kardeşim?
İnsanlar onu çok hor kullanıyormuş Joker.
O mu anlattı?
Anlatmadı ama bence öyle yani. Çok hor kullanıyoruz. Hiç değer vermiyoruz tuvaletlerimize.
Tuvalet bu kardeşim. Nesine değer vereceğim? Altından tuvalet olursa ama bir değeri var yalnız. Hadi üstüne üstüne ya da önünde dur, önünde.
Dur tamam daha iyi aman helikopteri kontrol etmek çok zor. Neden roketli bir helikopter almadın?
Bunu bulabildim kardeşim.
Dur şu şeyi açalım. Dikkat dikkat! Skibidi tuvalet! Skibidi tuvalet! Hemen sağa çek. Dur orada kardeşim. Kandırdın beni. Hani iyi birisiydin sen. Nasıl süper kahramansın ama sen ya?
Seni niye dinlesin kardeşim? Aldı arabayı kaçıyor işte. Sırf araba kaçırmak için yapmışlar bunu.
Al bakayım sana. Kusura bakma Joker ama arabanı patlatacağım.
Tamam kardeşim, hiç sorun değil. Patlat. Kurtulalım o şeyden. Tuvaletten.
Tamam. Şimdi işin bitti işte o zaman. Ama dur bakalım dur. Tabii araban da hızlı olunca helikopterle yetişmesi zor oluyor.
Tünele giriyor kardeşim. Dikkat et.
Vız gelir tırıs gider. Ben bu tünellerden çok helikopter uçurdum. Aman ay ay ay.
Belli. Bayağı uçurmuşsun.
Bu helikopter büyük biraz, tünele büyük geldi.
Bu en küçük helikopter.
Ana ne oldu ya?
Pervane koptu kardeşim.
Ha o zaman uçamayız artık.
Hadi canım, gerçekten mi?
He gerçekten.
Ben silahlı bir helikopter bulup geleceğim Abuze. Göstereceğim ona gününü.
Sen git kardeş. Beni bayağı yordu bu tuvalet. Zaten tuvalete gitmem lazım. Ama normal bildiğin tuvalet ha. Joker gittin mi ya?
Demek ta buralara gelmiş. Ama işini bitireceğim kardeşim. Kimse Joker'in arabasını kaçıramaz. Hele bir tuvalet hiç kaçıramaz. Şabalak Abuzi nereden buldun bu içinden kafa çıkmış tuvaleti? Böyle cins cins şeyler de zaten ancak Abuzi'nin başına gelir. İşte orada. <laughs> Gördüm seni. Dur bakalım şu roketi bir ayarlayalım. En güçlü roketi fırlatacağım sana. Al bakalım. Uzaya gitti. Dur dur dur. Evet. Şöyle nişan alalım. Kardeşim dönsene helikopter. Dur. Tamam. Heh. Ayva yedin tuvalet. Senin her yerini kıracağım. Al bakalım sana. Ha işte böyle.
İşte böyle havaya uçarsın kardeşim. Kaçma. Dur bir tane daha sallayayım. Al bakayım. Ah, olmadı. Al bunu o zaman. Ha tamam. Ha, parçaladım tuvaleti ya. Yok hiç de bir şey olmamış. Kim yaptı bunu ya? Bana bak tuvalet, arabamı kaçırdın, ne oldu bak gördün mü arabamı?
Tamam dur, bana bir şey yapma. Beni polise götür. Her şeyi anlatacağım. Arabanı da ödeyeceğim.
Nasıl ödeyeceksin ya? Gel bakalım gel. Senin kim olduğunu ancak polis bilir. Nereden geldin, neye geldin, neden geldin? Hadi gelsene. Bana bak. Şşt, bana bak. Sen canlı mısın, robot falan mısın ya? Gel hadi takip et beni.
Oo, bu çok güzelmiş. Bir kere uçurabilir miyim?
Tabii ki hayır. Hadi bin. Polise gidiyoruz. Bana bak sakın düğmelerle falan oynama. Çok hassastır bu. Düşmeyelim.
Yok abi, ben çok akıllı uslu biriyimdir. Hadi uçur beni. Palyaço abi.
Abi deme bana. Nereden geldin sen? Söyle bakayım.
Çin'den geldim, Çin'den.
Kim gönderdi peki seni?
Çinli çan çin çon. Ne bileyim, gönderdiler işte orada kargoya koydular, gönderdiler buraya.
Peki neden Abuzi'ye gönderdiler kardeşim?
O kim?
Havalimanından bir şeyler diyorlar. Şişt, bana bak sen nasıl ödeyeceksin benim Zentorno'mun parasını? Ha?
Çalışıp da ödeyeceğim abiciğim. Biliyor musun, ben insanlardan nefret ediyorum.
Neden?
Çok hor kullanıyorlar beni ha. Biraz da ben kullanayım, ver şunu bakayım.
Ha, hayır ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Bunlar neymiş bunlar?
Yapma kardeşim, roket fırlatma öyle rastgele.
Ya bırakır mısın, ısıracağım.
Aa! Olmaz olsun senin gibi tuvalet. Gitti. Helikopter de gitti. Ah. <laughs> Sen neden atladın şabalak tuvalet? Kullanamadın değil mi koca helikopteri? Ah! Ah! İmdat! Polis yok mu şuralarda? Gelin gelin, burada hırsız bir tuvalet var. Koca helikopteri parçaladı. Polis! Oh, polisin çok işi var. Helikopterin kuyruğu aşağıda. Oh, kendisi yukarıda kalmış. Neredesin tuvalet? Gel de buraya senin... Allah! Ah! Yok bir şey, kimse görmedi. Hiç de rezil olmadım.
Palyaço abi.
Ha, orada mısın? Sen ne işe yaramaz tuvaletsin kardeşim? Hani uslu uslu duracaktın? Koparayım mı senin bir taraflarını?
Ben seni çok sevdim. Seninle birlikte yaşayacağım.
Yok kardeşim, benim tuvaletim var zaten.
Ama benim gibi akıllı tuvalet bulamazsın.
Zaten akıllısını aramıyorum. Tuvalet olsun yeter. Ortada bir delik olsun tamamdır benim için.
Yok, ben seninle geleceğim.
İstemiyorum kardeşim, bırak peşimi. Tamam, zaten onun parasını da istemiyorum. Bırak peşimi yeter.
Yok, ben seni çok sevdim.
Ben seni sevmedim kardeşim. Bir tuvaletle kanka olamam herhalde.